Merhaba, ar- merhaba arkadaşlar. <laughs> Katil kim sorusuna geliyorsanız benim. Katil benim. Evet, ready. Şu iki tane çocuğu öldüreceğim. Bir tanesi şey bir esmer zaten yanmış. Belli. İlk ölecek o. Diğer bir tane sakallı tipi gibi bir şey var ama işte onu da hallederiz arada. Bölümde.
Sen yavaş al.
Ya.
Adamdaki özgüvene bak. Vay vay vay.
Tuna bir kurtulalım ya şuradan artık da.
Aynen. Bu defa şeyde hata yok. Direkt çıkıyoruz.
Ah, neredesiniz?
Tövbe estağfurullah.
Yavrum. Ah! Neredesin? Kazık görmek isteyen var mı? Kazık isteyen var mı?
Demin yumurcak sesten sonra ciddiye alamıyorum ya şu an.
Aa, öyle mi?
<laughs> İkna olmadım yani.
Gel yavrum, gel. Kazık sokacağım sana, kazık. Neredesin? Kazık ister misin? Bebeğim.
İyi olur.
Ha. Aa, gördüm. <laughs> Patladı mı? Patladı mı yavrum? Nereye kaçtın yavrum benim? Aa!
Ya nasıl ya? Ben bu herifin nasıl kucağına düştüm?
Gel! Gel adam gel! Gel bebeğim gel!
Gelemem. Gelecek yerlerim var.
Elindekini elindekini popona şey yapacağım. Aa! Aa! Tuzak soktu. Tuzağa git. Neredesin lan? Fuck you. O tuzağa. Biz ne tuzaklar gördük. Sen kaçtığın yerde. Kaçtığın yerde. Aa! Ses geldi. Ses geldi. Ha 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 ha. Gördü mü beni? Gördü mü bebeğim? Neredesin?
Boşluk bu sessizlik ne demek biliyor musun? Jeneratörler tamir oluyor, herkes konsantre demek. Umut.
Ha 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 ha.
Seni yerim ben. Bir kaza sokayım.
Lan!
Girdi mi lan? Girdi mi?
Ah! Sapladı ya. Ya bu aç gözlülüğümden.
Canım. Hangi tuşla alıyorum ben bunu? Space'te. Ha, pardon.
Vazgeçtim. Bura kötü yere çıkıyormuş.
Kaçamazsın çocuğum. Kaçamazsın. Bak kazık. Kazığın tadını tatacaksın şimdi. O kaz...
Tadını.
Nerede lan kazık? Hani lan yalancı yok kazık.
Kaz...
Debelen debelen.
Deve...
Debeleneceğim tabii, kaybetti. Şu anda düşürdü ha. Bak bak heyecandan nasıl koşturuyor. Lan! Fuck you, götümü ye.
Helal be.
Tam eli havada kaldı.
Götü... Sokacağım sana kazığı. Elim havada kaldı ha. O kazığın tadını yaşayacaksın bebeğim.
Bosluk ne oldu? Beceremedim ben. Hevesin kursağında mı kaldı? Hı?
<laughs> Zenci! Zenci!
Ulan <laughs> kaç.
Zenci! Yedin mi kanı? Neredesin? Yedi mi zenci?
Abi
Aa! Aa! İşte bu! Gel bakayım biraz vurayım lan.
Oğlum vurma. Hayır vurma.
vurma lan kıza. Ya of. Soğudum şu an. Niye konsantre olamıyorum ya?
Devam et sen devam.
Asıyor mu seni?
Space'e mi basıyorum asmak için? Ah ah ah! Aa! Soktum mu lan?
Oha vuruyor lan. Bu bana vuruyor abi.
Canın gidiyor mu öyle yapınca? Debelenme, bırak bırak Koa. Oha! Sana helal olsun.
Abi bir daha vurdu. Kamplıyor bu beni ya. Böyle oynanır mı lan? Biraz şey oyna.
<laughs> Sokacağız, dur oğlum, sokacağız.
Zaten iki kişi.
Bir daha. Aa. Girdi mi?
Helal be.
Kaç kaç sen kaç. Peşinde kaç.
Abi yaralıyım, kaçamıyorum.
Aa göt kaplıyor ya.
Pislik kampçı ya. Oğlum çocukluktan beri kampçı bu çocuk ha.
Abi ya hiçbir değişmez bir insan.
Sokayım mı? Al, al soktum lan. Ah.
Ulan direkt öldü, şansa bak.
Canım sen ne yapıyorsun? Seni de sokacağız.
Sen şansa bak, peşine de beni sok- sokacak ya.
Ah. Buna sokamıyor muyum? Sokacak yer yok mu? Sana sokacak yer arıyoruz.
Aa, ne oldu, kapandı mı ora?
Sokacak yer arıyorum sana, bir dur. Soktuk mu lan? Soktuk mu? Ah. Ah.
İnsanlar biraz
Oo, ne parası da oyun oynanır.
seyir zevki birazcık şey olsun. Hemen böyle pat pat diye kamplıyorsun.
Kamplamadım ya, tam vurdum kaçacaktım.
Meta, meta game.
Metagame.
Pis herif.
Pis safe mi?
Ya bekledim böyle.
Adam metacı ya, metacı.
İzledim izledim seni dövüyor. Dedim jeneratöre gideyim patlatayım.
Ama süperdi ya var ya.
Dikkatini dağıtırım.
Dağıt, dağıttım. Tam gidiyordum ya. Gidiyordum ben tam.
<laughs>
Ha, gidiyordum.
Gidiyordum ya, gidiyordum.
Kitapsız ya. Acı ben bu space işini yapamıyorum. Çok kötüyüm ya.
<laughs>